Abi.
%90.
Oo, bizim mekana atlayan olur.
Atla atla. Çok olur hem de.
Hah, buga girdik. Ya vallahi buga girdik ya.
Komedi aşağı atlayan
Büyük bir ihtimal bizden önce gidecek.
direkt yapar.
Kimse yok yerde. Buraya inmedi.
Epey alıyorsun. Gelen adama bir güzel sıkıyorsun.
Beril kar mı? Sen ne diyorsun? Aa bak yeni başladık.
Oyun bitti o zaman ya.
Geçmiş olsun abi. Arkadaşlar çıkabilir.
Buldum ben. Evet arkadaşlar, lobiye giderseniz hiç uğraştırmayın.
Yine atladım. Yine geç kaldım.
<laughs> Aleykümselam Umut, hoş geldin.
<laughs> Ezberçi abi yine geç kalmışım.
Yasin. Ezberçi bölümü. Anladım. Bu çocuğun karnı aç. Bir zahmet bir ezberçime diyor bir saattir. Bir ilgilenen yok mu? Oo, inmişler karşı.
<laughs> Abi silah yok.
Kar deneyeceğim bak.
Gel UMP var. UMP var. Vereyim mi UMP?
Ayak sesi. Silah yok.
Sen gel bakayım. Neredesin?
Bot yanımda geziyormuş. Ben siz sandım.
Şey var orada.
Gel gel, burada şey silah var.
Ezberçi mi? Ezberçi mi?
Heh sıkar.
Bana biri sağdan soldan bir kafa atsa öleceğim.
Abi bu elden sonra bir DC'ye gelebilir misin? Bir sorun var.
Hızlı rush.
Geliriz. DC'ye geliriz. Niye gelmeyelim Umut? Geleyim.
Hah.
Aha gidiyor.
Bu oyun sonra
Enemies ahead!
Adam nereye kayboldu bir anda?
Yasin adam yere gömüldü.
Adama sıktım abi, adam geri döndü eve.
<laughs> Evet, geri döndü.
<laughs>
Korkudan mı?
<laughs>
Adama sıkıyorsun. Bu arada içeceklerin hepsini ben aldım biraz ama ayıp oluyor gibi ama.
Abi yok. Bol zaten.
Yasin sen neredesin? Ha, hepimiz buradayız değil mi? Tamam. Onlar bırakın sıksın biraz sıksın. Havaya, dağa, taşa sıksın. Bu elden sonra DC'ye geliyorum.
Hatta bu elden sonra ben yayını kapatayım ya.
Benim bir izleyici gösteriyor ama. Kendimi.
Olabilir. Bazen öyle şey yapıyor. Bir yazdığımda kendi ekranının olduğunu unutuyorum ben de. Kaç kişi var abi diyorlar. Bir diyor. Sonradan jeton düşüyor. Kendi ekranımda var ya sağda. Şimdi şu çok sıkan arkadaşlar şuradan mı sıktılar?
Marked a location.
Evet abi.
Onları pek almadık mı?
Hatta
Allah holokarım var. Çok edermişim.
3x'im var. Gel kara 3x al. Al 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 al. Al.
4x'im var.
4'ü boş ver ben.
Vereceğim de şu an bir P90 challenge yapmaya çalışıyorum.
4x.
P90'a da 4x ne yakışır ha. Böyle dağlara taşlara.
Abi sekmiyor.
Hangi evdeler? Önümüzdeki mi?
O kadar.
Büyük ihtimal. Şurada bir yerden sıkıyorlardı
Marked a
En son
sanki.
location.
buradaydı. O kaçtı. O kaçtı yukarı doğru. Ben sıktım sonra geri döndü. Büyük ihtimal tekrar kaçtı. Aa burada loot var. Loot'a geliyormuş. Demek ki ben... Abi drop var önünde.
Burada da varmış bu.
Drop'a gidiyorlarmış.
Tamam. Al al al. Ha önümüze yatmış.
Aa yo drop da yok ki abi. Yo drop nerede? Heh gördüm.
Acaba bu evden pusuyor.
Yoktan o da drop değilmiş. Aa sis var önümde.
Enemies ahead.
Ananı satayım ne oluyor, korkuttun beni. Abi bana geldiler, korkuyorum.
Geliyorum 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 sakin.
Bekle. Ama çıktı. Ezberçimedi, ezberçimedi.
Ezber.
Ezberçime dedim ezberçime dedim.
Abi bu adamlarda bir şey var. Masum değiller abi. Abi bir anda bana döndü dördü birden.
Abi taşta, taşta, taşta.
Bir anda bana döndüler.
Aha.
Abi bu adamlarda bir şey var ya. Abi dördü aşağı koşarken abi bir anda bana döndüler.
Evet Yasin.
Ya ses de yapmadım. Ses de yapmadım. Allah Allah.
Bakayım bir. Neden sana dönmüş olabilirler?
Etrafa bakıyorum.
Aşağıda ya.
Drop nerede nerede?
Taşta.
Kırmızı taşta aynı.
Bomban varsa at abi.
Bombam yok. Abuzer şey Abuzer diyor.
Eks <laughs> Eksilere doyamadım ya bugün.
Yanıyorsun Fuat abi de yok. Ki 6x falan var.
Taş dörde çık.
6x falan var. Sen onu bir darlasana. Bak ben onu ne yapacağım.
Bombasa bir de arada bir. Aha sana sıkıyor abi herhalde ya da bana.
Ben bir röntgenden reportlayayım, belki ban yerler.
Sen bekle. Önündeki şeyde sandıkta 4x 6x var.
Adam
Tamam.
Ayak sesi.
bekleyebilir.
Ha, Serdar abi de.
Buldum abi.
Çok güzel, çok güzel. İki tane vurmuştum kafadan.
Oh be.
Şey, dürbün açmadan vurdum ha bunu.
Adamın şeyini gördüm. Belini gördüm ve indirdim direkt.
Hı hı.
Dur abi şurada.
Direkt açığa çıksın diye sıktım. Vurdum.
Kaldırmıyor. P yok. Abi buktasın şu an. Biraz kenara geç. Kaldırıyor. P yoktu az önce.
Yukarıdaki sandıklara baktın mı?
Yok abi.
Sandıklara baktın mı? 6x falan var.
Adam şeyde yatıyor ya çimen.
6x, 6x
Ben de niye gözüküyor acaba? Ben akıcıyı aldım oyun.
Ben şu arada azıcık yukarı çıkıp Mark the Location'dan kaçıp hemen cam basmam lazım. Tam şurada.
Adamlar burada bot vurmuş.
Allah'ım niye hep ben ölüyorum? Ben bir daha önden gitmiyorum abi, yok.
Bence de sen <laughs> önden bir kahramanlık yaptın ya.
Ya sen gittikçe ölüyorsun. Gittikçe ölüyorsun.
Abi yok ya, bütün hileler beni buluyor.
6x'ler.
Ya tamam abi, ayak sesi kasabilirler de ayağım aramız
6x'i çek hemen. Evet.
Çektim abi altı.
aramızda baya mesafe vardı.
Tamam. Full M4 var.
Durum da var.
Bir dikey tutamak.
İhtiyacım olan
Full bir şey. Şu aşağıdaki oğlana bakacağım ben.
Eksilere doyamadım.
Aşağıdaki oğlana bakacağım. Bir dikey tutamağını alırım.
açıktaki şey yaptım ya.
Nerede bunun dikeyi mikeyi? Dikeyi de yok. İzleyici içi at. Oğlan da ben gibi yalnız. Şeyciymiş, lazerciymiş.
3 tane lazeri var adamın.
Seni bitiremedi ya, ona
<laughs>
Vallahi 3 tane lazeri
sevindim.
Psikopat ya.
var.
<laughs> Psikopat ya.
3 tane lazer nedir ya? Da ben gibi. Lazer. Yelek de gitmiş benim. Ne yapıyoruz? Hepsini vuruyoruz mu şimdi?
Abi şöyle diyorum. Bence bu gene Mintstein'de adamlar var.
Yasin için bine doğru.
Bizde de olabilirler.
Tepemize drop attı, almadık mı onu peki? Üf.
Abi ben bu PUBG'yi
Nereye?
T tarafı.
anlamıyorum ya.
T'ye.
Aldık.
İkinci oluyorum 14 veriyor.
195.
10. oluyorum eksi 14 veriyor.
Araba geldi, araba geldi. Onlar bir daha buraya uğramaz.
Burada abi uğradı.
Burada oğlum.
Durdular adamlar.
Vallahi <laughs> yapma diyorum.
Nasıl ya? Çok kötü eğim.
Çok pis vurdum ben ikisine birden.
<laughs> Abi headshot yiyeceksin.
Abi nasıl? Daha açılmaması lazım. Bence gösterme abi. Şu an ben şeyim kötü.
Sana doğru bir sis atıyorum, bana doğru kaç.
Abi gösterdiğim anda canım eksiliyor.
Tamam, bana doğru gel, sis attım önüne.
Bir dakika abi hemen. Allah. Abi ben öldüm, bu ne ya? Bunlarda da hile var abi. Baksana canım.
Bir baygın.
Bence çıkma abi. Şu an sana aim koydular. Bekle abi.
R98'e geçemedim.
Baygın.
Nerede? Orada gördüm de bir tane.
İki baygın uzaktalar. Ben şöyle bir rushlamadım mı? Öf, cesur yürek gidiyor. Bir baygın daha.
Ya.
Üç baygın.
Abi vallahi ben vuramıyorum ya. Ben vuramadım vallahi. Kötü. 6x bir de almayacağım. Abi bence gösterme. Ben buradan görüyorum onu şu an. Bekle. Şu
Vur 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 vur. Dur, arkadaşını vuracağım. Çok gaza geldim az önce ya.
an çok kötü oynuyorum. Bana da göster. Ya abi ben anlamıyorum.
Güzel hareketler ya.
Böyle bir çıkış yok ama yani. Adamın çıkışına kurban olayım. Bu ne ya? Çıktığı gibi HS'liyor. Baksana canımı. Zırhım yok çünkü. Zırhımı yok ettiler.
Üç kişi baygın orada. Bombam varsa yapıştır. Bombam varsa yapıştır. Üç baygınları var.
Atacağım abi, atacağım. Ah! Direkt attı bombayı.
Aha.
Abi direkt attı bombayı. Manyak oyun.
<laughs>
Gittiler mi abi? Sana kill geldi mi?
Yok yok, oradalar oradalar.
Evet. Emin misin?
Bence oradalar. Raşla.
Bana bir kill geldi.
Raşla, at bir bomba. At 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 bombayı at. Raşla.
Abi şimdi ben bir ezberçime.
LD player'e geçtim. Tamam Umut, geleceğim şimdi.
7 leş diyor bende.
Öf, olmuş o zaman. Koş koş. Ne sıktım lazerle yalnız chat. Öf.
Baksana abi.
Hepsi ip gibi dizilmiş. Evet.
Kutu alırken vurmaları.
Anlatmaya gerek yok. Bildiğiniz e-sporcu değil, pro e-sporcu.
Tamam yeter. Yeter yeter abi.
Artık pro e-sporcuyuz. Bir takımı bitiriyordum neredeyse, hem de Araplarla.
Aynen abi ya. Ben bir orada birini vurabilseydim.
Bir tane de yukarı kaçıyordu sola.
Son iki kişi.
Ah. Aha. Sola kaçan bir tane baygın vardı. O da öldü büyük ihtimal.
Aynen abi ondan.
Umut, emülatörü değiştin, LD Player'e geçtin. Çok iyi yapmışsın. Şu an ben de onu kullanıyorum. Herkes biliyor zaten. Efsane bir emülatör. Bütün ayarlarını kaydet, öyle kalıyor. Hiç bozulma, yamulma, unutma.
Bunlar nerede acaba?
Bence ikisi bot. Şimdi alan bitince winner winner chicken dinner olacak. Yalnız bu videoda ne YouTube'a gider ha. Öf.
Allah ben de atacağım abi bunu. Ama o kolsuz olduğum tarafta bayağı laf yerim.
Bak bak bak, biri gitti. Biri gitti. Bak bak, biri gitti.
Bende yok.
Biri düştü. Alana düştü bile. Sol ekranda çıktı.
Ve kalan 3 diyor.
Kanka ölmedi, baygın
Aha.
Tamam, geleceğim.
şu an. Biri baygın.
Umut, DC'ye geleceğim Umut.
Abi böyle bir şey yok.
Yerini belli etmeyeydin. Etmeyeydin keşke. Sola kaçtı bence biraz.
Sağa geldi abi de aynı yerde bekliyor.
Tepe büyük tepe.
Tam sola gidiyordu. Sağa döndü. Ya alan kimde alacak hocam?
Şimdi geliyor. Şu oyun bitsin. Hemen geleceğim Umut.
Adam karşıda. Hah.
Tepede. Kayanın tepesi.
Ah be. İşte bu. İşte bu.
Helal.